Ben açayım.
Fenalık geçireceğim şimdi.
Açma kızım. Merhabalar herkese. Bir tane internetten ürün aldık. Ürünü açalım.
Hemen açalım.
Kızım sen şöyle yaklaşma, uzaktan bak, olur mu? Elimizi yıkayacağız ya sonra. Sen yıkamana gerek kalmasın. Şöyle açalım bakalım nasıl bir şeymiş.
Neymiş?
Ervan yaklaşma oraya. Sana demiyorum ben, sen devam.
Yani bana demeyeceksin zaten de. Erva'ya da bu kadar bağırma.
Ervanur.
Haydi.
Gel annem buradan bakalım beraber.
Buradan bakıyorum karşıdan. Bir şey karşıda bakıyorum ben.
Bakıyorum da yavrum, yani annen bir şey diyor sana. Sen annen dediklerini yapmıyor kızım. Niye böyle oluyor?
Ama
Niye böyle şeyler oluyor kızım?
Basma oraya anneciğim.
Buraları sileceğiz, tamam mı, kolonyalı mendille? Dezenfekte edeceğiz oraları, tamam mı kızım?
O yüzden basma anneciğim oraya, olur mu?
Ya arkadaş ters taraftan açmışız ya.
Meraktan da çatladım ne olduğunu.
Anlarsın zaten, hemen belli oluyor. Merakın geçer, merak etme. Of. Hemen geçecek merakın. Şimdi anında geçecek merak.
Sinir olacağım bir şey mi?
Hı?
Sinir olacağım bir şey mi?
Niye sinir olacağım bir şey olsun ki? Sinir olmayacağım bir şey.
çok mu oldu?
Bu temiz, tamam mı içi bunun?
Aa, o masa.
Bunun içi temiz, bunu böyle koyuyorum. Buraları hemen silelim. Ben halledeceğim şimdi buraları.
Kimin?
Bunu kapının önüne koyayım. Kızım sen ona bakarak ol, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
İshak sen silersin olmadı.
Siliyorum ben zaten, sen kamerayı görme.
Ay baba. Ay anneciğim ayağını keseceksin aşkım.
Ay. Acıdı. Bu ne? Bu çok iyi diyor. Aa, bu ne? Bu ne? Bu ne kadar? Bakayım. Anne! Bu sandalye nerede? Bu sandalye.
Bilmiyorum ki annem. Baba sandalye bir almadı ki.
Ah, ah, baba.
İshak bu masa mı?
Evet masa.
Ne güzelmiş. Ama sandalyesi yok.
Ya işte görürsün şimdi.
Anneciğim baba oraları siliyor. Yapma anneciğim ya.
Tamam yok, gelmedi oraya. Oraya kadar gitmediydi zaten. Tamam. Sildim işte ıslak mendille. Mikroplara son.
Yukarı son değil.
Şu poşeti ver babana anneciğim. Şunu ver, onun üstüne at o çöpleri İshak.
Hı?
Şunu çöpü onun üstüne at. Bir daha bir üstünden geçir.
Tamam.
Onlar çöp. Babası Erva'ya oyuncak almış.
<laughs> Oyuncak.
Ne?
Denedim de.
İshak hadi.
Heh. Tamam oldu buralar tamam. Ben kayıp düşeceğim şimdi Elif.
Kolonya yok ki. Neyse kolonya yok ki diyorum, anla demek istediğimi.
Hı.
Şimdi buradan ürüne bakalım. Bu normalde böyle Elif. Tamam mı? Tutup götürebiliyoruz bu piknikteyken falan. Arabanın bagajına falan her yere rahat bir şekilde sığabiliyor. Şurada açıp kapama yerleri var. Şuradaki kilit mekanizmalarını açtığım zaman masa açılıyor. Şimdi masayı açma aşamasına geçeceğiz bakalım nasip olursa.
Açalım.
Şurası bunun sabitleme yeri. Şuradaki yerleri sabitleme. Ortasından da açıldığı zaman deniliyor ya şemsiye falan konulması için. Şemsiye konulacak boşluğu var. Ve tutma aparatı bu şekilde açıyoruz şimdi.
Aa!
Yandan açıyorum ve bir tarafta
Açalım. Açalım.
Kaça aldın?
kaldırarak açıyorum.
Aa, ne güzel. Kaça aldın?
Açtım. İçinden küçük
Ben.
Ama benim istediğim tabii sandalyelerden değilmiş işte.
tabureler çıkıyor. İki tane de o büyüklerden sipariş verdim ki onlara bir şey olursa bunlara otururuz diye.
Bak buradan da bunlar da.
Bu masa amaçlı aldım bunu. Hem de kalabalık olursak bir şey olursa o sandalyeler dayanmayabiliyor deniyor.
İshak.
Öyle olursa şey yapacağız. Diğerlerine geçeceğiz. Bunlar da en büyük handikap olarak şey gösteriliyor. Deniliyor ki dikiş yerleri aşağıda kalıyor, üstte kalıyor falan deniyor. Kızım oraya dokunma. Dur bakayım video devam ediyor mu? Ediyor. Yalnız bu gösterdiğim gibi bu tarafa yaparsanız dikiş yerleri üstte geliyor, bu tarafa yaparsanız dikişler üstte geliyor. Tamam, o sizin kullanma şeklinizle alakalı. Ve masayı kuracağım. Sandalyelerle alakalı daha fazla detay vermiyorum. Çünkü sandalyeler belli. Bir tanesini açtım. Hepsi de bu şekilde.
Kaça aldın?
250 lira.
Hepsi içinde.
Evet, hepsi beraber 250 lira.
Diğer sandalyeler?
Diğer sandalyelerde 140 lira falan tuttu galiba. İki tane de sandalye aldım. Normal sandalye. Bunlar tabure. Burada kullanma kılavuzu yazılmış ama işte masanın kenarlarını kilidini açın, düz bir zemine yerleştirin, ayakları kaldırın, altta küçük destekleri sağlamlaştırın vesaire vesaire bir sürü şey söylenmiş.
Hani sandalye nerede?
Kilit, şu yandaki şu dediğim şu aparat yandaki kilitleri falan güzelce yerine oturtun diye söylenilmiş. Muhtemelen bir de şöyle bir durum var.
İshak, İshak.
Seti neyse bir şey olamaz. 60'a 60 santim açıldığı zaman 60'a 120 santim oluyor. 7 kilo olarak yazıyor üzerinde. Bunu bu şekilde açtık diyelim. Açtık. Buralardan sabitliyoruz. Ters çevirince sabitleyeceğiz anladığım kadarıyla. Buraları açtık. Açtık. Döndürüyorum. Zaten çok hafif, yani böyle ağır gibi görünüyor ama ağırlığı yok.
Döndürdüm.
Böyle buradan da sabitleme yerlerini sabitleştirin deniyor. Sabitleştirdik ve bu ürünün ayakları hareket edebiliyor. Nasıl? Şurada şey yerleri var. Kademe yerleri var. Buradaki kademeleri çekerseniz yukarıya doğru. Kızım!
O bir şey yapmadı. Çocuk bir şey yapmadı.
Yapmadı değil mi? Tamam. Niye böyle oldu peki o zaman?
Kendisi ıslak ya, kaydı.
Ha, ıslak diye kaydı.
Evet.
Ben de kızıma hep kızacağız yer arıyoruz. Korktun mu kızım? Tüh.
Bak aynısı oldu, gördün mü?
Özür dilerim, aynısı oldu aynen. Bu neden böyle oluyor peki, onu araştırın.
Yer kaygan ya şu anda o yüzden.
Ha, şurasını sabitleştirin diyor. Buraları sabitleştirmediğimiz için kaydı. Buraları tam açtıktan sonra bir tık daha kademe kadar şurayı sabitleştirmek gerekiyor ki kaymasın. Bir tık daha kaldırdım. Şimdi muhtemelen kayma durumları yaşamayacağız.
Anneciğim bak keser bir yerini, oraya yaklaştırma, tamam mı anneciğim?
Ama ne kadar çok dukay.
Bakayım şimdi mesela. Bakın şu an sabit duruyor. Az önceki yani bir direnç var. Tabii ki gene biraz daha ittirirseniz kırılabilir, şey yapabilir. Bir anda dönebilir ama bu şekilde ve buradaki nokta yerler var. Buralardan şu ayak kısımları yükselip alçalabiliyor. Daha yükseğe kaldırılabiliyor.
Ay kokuyor bak.
Bizim mama sandalyesi vardı ya Erva'nın. Onun gibi Elif.
Hı hı.
Kademe kademe, ha, biraz daha çıkarsa da çıkıyor. En üst kademesi burası. İki kademesi var bunun. Üç kademesi yok. İki kademeli. Birinci kademe böyle, ikinci kademede daha bir tık şu kadar daha çıkıyor. Sandalyeleri de gösterildiği gibi. Dur bakayım bir. Kızım 110 kilo olaraktan babam bir otursun bakalım patlatacak mı? Videomuz devam ediyor mu? Ediyor. 110 kiloluk bir adam oturursa nasıl olur? Bismillah. İyi, beni tarttı.
Ben
Gel bir de sen de kucağıma gel. Seninle beraber 130 kilo olalım.
bunu oturacağım. Ya baba ben bunu oturmak.
Heh, tamam gel. Gel kızım, bunu otur gel.
Ya bunu oturmak.
Ya bu idarelik yani bunlar 4 tane. Diğerleri de çok deforme oluyormuş hemen.
Bunu.
Kırılabiliyormuş. En azından 4 tane de taburesi olsun ki.
Ben sana ne diyecektim?
Masamız böyle. 60'a 80 santimlik MDF suntalam olanlar vardı.
Aklıma gelmedi biliyor musun? Sana demek istediğim gelmedi aklıma.
Dedim böyle set halinde daha iyi.
Üç tane alalım Erva'ya, sana, bana o sandalyeden. Altı tane almamıza gerek yok diyecektim ama almışsın zaten.
Ya bunlar sandalyesi işinden çıkıyor. Diğerleri de 2 tane ya. Çok isterse, ağlarsa ederse benimkine otursun. Ben bu taburede de otururum. Sen de öbüründe otur. Zaten o muhtemelen diğer o açılanlardan 2 tane aldım diyorum ya. Ben otursam muhtemelen ya kırarım ya bozarım.
Baba.
Şeyi, bezi falan yırtılıyormuş, bir şey oluyormuş. Siz ikiniz otursunuz, ben bunları otururum. Bir şey olmaz.
İshak.
Bu ortadan da şey oluyormuş Elif.
Şemsi.
Anneler şemsiye. Burada da tutma yeri var.
İshak.
Böyle güzel bir ürün yani aldık. Umarım kullanırız güzel bir
Sana diyorum.
İshak.
şekilde.